Hubeyb ve Cemre abi merhabalar, tekrar üye oldum. Eyvallah hocam, eyvallah hocam.
Diamond versus Hubeyb ne zaman gelir? Abi Aralık dedik, daha erkene çekebiliriz. Eylül de olabilir, Ekim de olabilir.
Niye Aralık buna lan S S K gibi? Niye beş ay randevu veriyorsunuz birbirinize?
<laughs> Abi bu aslında kendisine verdiğim bir imkan gibi bir şey. Şimdi ben onun videolarını izleyeceğim. O benimkileri izlesin. Benim vereceğim cevapları öğrensin.
Ha.
Ya şimdi şöyle bir şey var. İnsanlarda şöyle bir kafa var.
Oha, ders çalışır gibi birbirlerinizi videolarınızı mı seyredeceksiniz?
Bence izleyin abi. Ben, ben yaparım.
Siksen yapmam ya.
<laughs>
Yer altına çıktığımda Allah üstüne yemin ederim yeraltı kanalındaki tek bir videoyu seyretmedim. Yemin ederim.
Doğru. Bu arada ben ben önerdim normalde izle dedim, sen izlememişsin, evet.
Yemin ederim.
Ben özellikle önerdim. Ya şimdi şu var.
Oğlum E K, E K T oluyordum ben o ara.
Evet evet doğru.
beşinci E K T ile altıncı E K T'nin arasında gittim. Kafa benim bir dünya zaten.
Ya bir de şunu söyleyeceğim. Şimdi tartışmada amaç hakikati bulmaksa iki tarafın argümanlarını önceden bilip ona göre itiraz getirmesi daha sağlıklı olur.
Evet.
Yani bu şeye benziyor. Mesela adamla çıkacağım, tartışacağım. Ben din, yani din adına konuştuğum için adam bana sorabileceği beş yüz tane farklı konu var. Ki benim başıma gelmedi de değil. Atıyorum ben adamla çıkacağım. Kur'an ve bilim konusunda tartışacağım. Adam bana kalkıp dıdımın dıdısı olursa ne olacak diye fıkıh soruyor. E ben fıkıhçı değilim ki oğlum. Hani argümanını önceden söyle. Gideyim araştırayım. Derim ki benim cevabım bu. Sen dersin ki senin cevabın şu açıdan geçersiz. O zaman bir tartışma olur. Ama bizimkiler böyle değil ki. Bizimki şey pat diye çıkacaksın, adam sanki affedersin tanrı gibi. Ne sorsan bileceksin. Böyle bir şey yok abi.
Ha, ha,
Sen sorduğun an benim onu gidip araştırmam gerekebilir. Aynısı Diamond için de geçerli. Ben adama diyeceğim ki Tanrı'nın varlığıyla alakalı şöyle bir argümanım var. Adam belki ilk defa duyacak bunu. Gitsin araştırsın, itirazlarını getirsin, konuşalım. Bu olma yani doğrusu budur zaten.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Aynen.
Ama bu da biraz ezbere motomot oluyor. Yani bunu makalelerle yapıyorlar günümüzde.
Yok ezber değil.
Aslında biraz yaratıcılığın konuşması da lazım ya münazaralarda. İnsanların birbirine aa siktir lan bunu bil, düşünmemiştim dedirtmesi de lazım bence münazaralar.
Ama işte o biraz kavgaya dönüyor.
Kavgaya dönmez. O, o, çünkü fikir de, aa böyle düşünmemiştim diyen adam fikri değişmeye açık bir adamdır yani.
Hı. Onu söyleyeyim ama şu var. Türkiye gibi bir yerde özellikle kitle, evet kültür yok, onu diyorum.
Bizde bu kültür yok. Bizde bu adam şey derse aa hiç böyle düşünmedim derse nasıl sikti seni o?
Linç ediliyor. Ha işte onu diyorum. Sıkıntı o.
Türkiye'de bu kültür yok abiciğim işte.
Aynen ya bu arada bak mesela ben
Sonra bu adamlar A K P'liyi aşağı görüp Aziz Nesin paylaşan adamlar arkadaşlar yani.
<laughs> aynen öyle aynen.
Dün biz anket yaptık. A K P'li emmiyi mi tercih edersin, ortalama ekşici mi?
Hı hı.
A K P'li emmi yüzde altmışla kazandı. Çünkü A K P'li emmi bir yerde Allah korkusuyla duruyor ya. Aşırıya kaçmıyor. Ortalama ekşicinin sınırı yok iftirada, kötülükte. Ortalama diyorum ama hepsi değil.
Aynen.
Ortalaması. Hani Cem Yılmaz diyor ya, hepiniz öyle değilsiniz ama hepinizi toplayınca ortaya bu çıkıyor. Hani <laughs>
Bu arada ben bu dediğim durumu çok şeyde de görüyorum. Şimdi isim vermeyeceğim. Mesela Müslümanların tartışmalarında da görüyorsun. Birisi, ikisi de profesör, tamam mı? Çıkmışlar bir konuda tartışıyorlar. Adam sırf adam sırf tartışmada kaybetmemek için haksız çıktığını bildiği halde diyor.
ayetler var, ayetler. Ha. Tabii.
Abi bu olmamalı.
Tabii, tabii, tabii.
Ya bunun aslında olmasına suçlu şu kitle.
Tabii.
Ya şimdi atıyorum Diamond'da çıktık tartışıyoruz. Ben adamın bilmediği bir şey söyledim, tamam mı? Adam orada haksız olduğunu fark etse bile şunu diyemiyor. Yani abi ha doğru ya bak ben bu açıdan düşünmedim.
Evet.
Bunu bir düşünmek lazım diyemiyor.
Doğru.
E, kitle söyletmiyor bunu.
Doğru. Doğru.
Bu yüzden diyorum ki arada bak beş ay, aslında beş ay da çok doğru da Eylül'de olabilir. Ekim, ben onu Aralık diye şey için söyledim. Sınav mınav var. Benim yapmam gereken işlerim var. O yüzden söyledim. Daha erken de olur ama iki taraf da argümanını bilir. Ondan sonra tartışır. Sen bunu söylüyorsun. Benim itirazım budur. Yani hakikat zaten böyle ortaya çıkar. Hakikat bonus gibi karşı tarafın argümanı ilk defa görmekle çıkmaz zaten.
Bazı tartışmalarda arzuları ayete uydurma savaşı görüyorum. Hem de nasıl, hem de nasıl.
Aynen öyle.
Ya bundan biz de münezzeh değiliz. Biz de yapıyoruzdur. Allah doğruyu bulmayı nasip etsin. Ama bazı kişilerde çok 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 bariz. Öyle eğip bazı kişiler vardır. Dillerini eğip bükerler onu kitaptan sanasınız diye.
Aynen öyle.
Tam o ayet işte. O ayetin başka bir yani mealini okudum bize Meryem. Hani <laughs> aynı mana yani.
Kitlesi olan herkes potansiyel şeyh adayı bu. Aynen öyle abi, aynen öyle.
Ne demek aday ya? Ben şeyhim zaten.
<laughs>
Allah Allah. Bana laf mı çakıyorsun? Ben şeyhim arkadaş.
Şey Ray zaten geldiğinde şey diyordu kapıda. Bu nasıl şey, şey ya dedi, evde Arapça yazıyor falan. <laughs>